İnsana yoksulluk yirmi dört şeyden gelir. bir. Zaruret olmadan ayakta bevletmek. iki. Cünüp olarak taam yemek. üç. Ekmek ufağını hor görüp basmak. dört. Soğan ve sarımsak kabuklarını ateşe atmak. beş. Büyüklerin önünde yürümek. altıncı. Babasını ve anasını adıyla çağırmak. yedi. Ağaç ve süpürge çöpüyle dişini karıştırmak. sekiz. Elini balçıkla yıkamak. dokuz. Eşik üzerine oturmak. onuncu. Bevl ettiği yerde abdest almak. on biri. Çanağı ve çömleği yıkamadan taam koymak. on ikinci. Esvabını üstünde dikmek. on üç. Açıken soğan yemek. on dört. Yüzünü eteği ile silmek. on beşinci. Evinde örümcek bırakmak. on altı. Sabah namazını kılınca mescitten acele çıkmak. on yedinci. Pazara erken gidip geç dönmek. on sekiz. Yoksul kimseden ekmek satın almak. on dokuzuncu. Babaya ve anaya kötü duada bulunmak. yirminci. Çıplak yatmak. yirmi bir. Kapkaçağı örtüsüz bırakmak. yirmi iki. Çırağı mumu üfleyerek söndürmek. yirmi üç. Her şeyi Bismillah demeden işlemek. yirmi dört. Şalvarını ayakta giymek. Videonun herkese ulaşmasına vesile olmak istiyorsan, ız yorumlara amin yazar mısınız? Hayrı yayan yapan gibidir.